Beş Hececiler. üç. Halit Fahri Ozansoy. Şiirlerinde konuşulan Türkçeyi başarıyla kullanmıştır. Egzotik sahnelere, hüzün, bireysel duygulara, aşk ve kadın temalarına yer vermiştir. Halat ile bitler tırmanıp Ozan evini soyuyorlar. Ozan evinde derin uykudayken rüya görmeye başlar. Rüyasında efsanelerdeki güllerle kaplı Gülistan harabelerine gider. Harabelerin çatısında baykuş ve aşağıda iki yanda duran paravanın arkasından hayalet bir kız belirir. Kız dünya güzelidir. Ozansa kendini harabelerin diğer ucunda iri yarı, yakışıklı, güçlü kuvvetli Osmanlı asker kıyafetleri giymiş Nedim adında bir delikanlı olarak görür. Nedim cenk duyguları ile harabelerde nara atarken güzel hayalet kızla karşılaşır. Nedim hayalet kıza ilk görüşte aşık olur. Her gece hep onun için Gülistan harabelerine gelmeye başlar. Sonsuz gecelerin ötesinde gözleri hayalet kızı arar. Bazen sulara dalan gözleri suyun içinde arar sevdiğini. Aşkı için ilk şiirini yazar ve ilk şair olur. Hayalette Nedim'e aşık olur. Hep onun için gelir. Her gece Gülistan harabelerinde sönen kandillerin altında buluşurlar. İki aşık harabelere giden yola aşk yolu adını verirler ve aşk yolunun yolcuları olurlar. Aşk yolunda uçan halıyla seyahat ederler. İstedikleri zaman dilimine gidebilen aşıklar geçmişe giderler. Geçmişte seyahat ederken aşağıda Darül Bedai devrinin eski günlerini görürler. Darül Bedai'ye gitmek için sulara giden köprüden edebiyatçılar geçiyordur. Darül Bedai'de eski İstanbul Ramazanları oyununu oynanacaktır. Merak edip aşağıya inerler, oyunu seyrederler. Çıkınca sulara giden köprüde birbirlerine sarılarak nehre bakarlar. Aşağıda ahşaptan yapılmış bir nesne vardır. Bu bir dolaptır, dönüyor ve bahçeleri suluyordur. Aşık oldukları günleri hatırlarlar. Aradan on mutlu yıl geçmiştir. Bu on yılın destanıdır. İki aşık oradan ayrılarak tekrar harabelere geri dönerler. Ancak Ozan uykudan uyandığında hepsinin rüya olduğunu ve evinin soyulduğunu anlar. Eserler, Rüya, Efsaneler, Gülistan Harabeleri, Baykuş, İki Yanda, Paravan, Hayalet, Nedim, Cenk Duyguları, Hep Onun için, Sonsuz Gecelerin Ötesinde, Sulara Dalan Gözler, İlk Şair, Sönen Kandiller, Aşk Yolunun Yolcuları, Darülbedai Devrinin Eski Günleri, Sulara Giden Köprü, Edebiyatçılar Geçiyor, Eski İstanbul Ramazanları, Bir Dolaptır Dönüyor, On Yılın Destanı.